Türkiye'nin önde gelen müzik festivallerinden Zeytinli Rock Festivali dopdolu bir programla sona erdi. Festivalin kapanış konserini Şebnem Ferah verdi.
Sahne hazırlandı, çadırlar kuruldu. Müzikseverler dört gün boyunca bir yandan denize ve güneşe, bir yandan da müziğe ve eğlenceye doydu. Türkiye'nin en büyük rock müzik etkinlikleri arasında yer alan Zeytinli Rock Festivali bu yıl deniz, kum, güneş ve rock müzik sloganıyla gerçekleşti. Balıkesir'in Zeytinli köyünde gerçekleşen etkinlikte rock müziğin yıldızları tek tek sahne aldı. Teoman, Aylin Aslım, Duman, Bulutsuzluk Özlemi, Kurtalan Ekspres ve daha birçok usta isim sevilen şarkılarıyla müzikseverlerin karşısındaydı. Festivalin kapanışını rock müziğin kraliçesi Şebnem Ferah yaptı. Ferah, savaşçı kadınları andıran deri elbisesiyle sahneye çıktı. Ard arda en sevilen şarkılarını seslendirdi.
Canlı yayın.